Elsa, uyan! O gün geldi.
Anna, ne oldu? Saat kaç?
Biliyorum, biliyorum. Bırakayım biraz daha uyusun dedim ama daha fazla bekleyemedim.
Elsa hala uyuyor mu?
Saat daha sabahın 5'i.
Bu herhangi bir sabah değil. Yeni kış şöleni için düzenlenecek açılış töreni sabahı. Yani Arendelle halkını her yıl yapılacak geleneksel kutlamayla tanıştırma fırsatı.
Önümüzdeki yıllarda da sevinçle bekleyip kutlayacakları güzel bir şey.
Şehirde kimlerin buz pateni yaptığını ve kimin rol yaptığını öğreneceğiz.
Yapılacak çok şey var. Davet edeceğim çok özel konuklar var.
Benim de hazırlamam gereken bir krallık var. Haberin yayılması için birini bulmalıyız.
Arendelle tarihinde iz bırakabilmem için büyük bir fırsat bu. Haberi ben duyuracağım. Kıyıda köşede yaşayan herkes bu kış şöleninden haberdar olacak. Ho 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 ho. Hadi arkadaşlar, hepiniz gelin. Kış şöleninin açılış törenine gelin. Kış eğlenceleri, spor dalları. Oh! Hu hu Olaf. Oo, spor dalları ha? Buz oymacılığı da olacak mı? Tüm buzulları oyup tuzla buz yapacağız. Ama mecazi olarak tabii. Peki şehri kış şölenine hazırlamak için ihtiyaç duyacağımız her şey var mı?
Kar ayakkabıları,
Tamam.
kayaklar,
Tamam.
patenler,
İki kez tamam.
kupa.
Bende çok uygun bir şey var. Tamam. <laughs> Anna, sen ve Kristof kızak işini halledebilir misiniz? Benim özel konukları davet etmek için gitmem gerekiyor.
Elbette Elsa. Döndüğün zaman görüşelim. Kristof, kızağın bu şekilde çok ağır olacağını düşünmüyorsun, değil mi?
Hah, kesinlikle. Yavaşla!
Yavaşla! Şekerleme, seni büyük bir hevesle kış şöleninin açılış törenine davet ediyorum.
Ho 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 ho.
Tabii ki sana geniş yer verilecek. Ne sanıyordun ki? <laughs> Tamam, artı bir sürü yer. Bu iş sandığımdan daha uzun sürebilir. Umarım bensiz başlamazlar.
Nasıl geçti?
Harika. Şölen için her şeyimiz hazır. Yani kızak pisti dışında her şey.
Şu kızak pistinden mi bahsediyorsun?
Evet, Elsa'nın bir an önce dönmesini istiyorum ki hep birlikte bu güzel kış şölenini kutlayalım.
Hadi bakalım millet, şölenimiz başlamak üzere.
Kış kutlaması mı? Ben şu an yaz tatilinde olmak isterdim.
Olaf. <laughs> Bugüne dek tanıdıklarım arasında kış şöleni sırasında yazı düşünebilen tek kardan adam sensin.
Ne yapayım? Elimde değil. Yaz kemiklerime işlemiş. Kemiğim olsaydı yani. Yaz! Keşke kışın en güzel bölümlerini en sevdiğim mevsim olan yazın en güzel bölümleriyle birleştirme imkanım olsaydı. Yaz! Davulcu! Davulcu mu dediniz?
<laughs> Aklıma bir şey geldi Olaf. Elsa'nın şehre dönmesini beklerken kışın insanların sıcak ve rahat bir ortamda olmasına yardımcı olabiliriz.
Kışın insanların sıcak ve rahat bir ortamda olmasına yardımcı olabiliriz. Tambala. Hadi keyif yapalım. Kurabiye yapma zamanı. Sıcak artı kakao eşittir harika ve sıcak bir içecek. Sıcak. Tıpkı en sevdiğim mevsim gibi. Yaz.
Keresteci yol verin. Hu hu Olaf. Oo, kokusunu aldığım şey sıcak kakao mu?
Hemen geliyor. Biraz da şekerleme ister misin? Bunlar yazın ılık gökyüzündeki pofuduk bulutlar gibi.
Evet lütfen.
Tamam de.
Tamam.
Bu şehir leziz bir ikramın nasıl takdir edileceğini çok iyi biliyor.
Biz de biliyoruz.
Evet öyle.
Umarım bu en sıcak, en samimi Arendelle kışı olur. Tıpkı en sevdiğim mevsim gibi. Ya
Tesisatçı geliyor.
tesisatçı mı dedin? <clears throat> Davulcu, keresteci, tesisatçı. O evet, yazlıkçı.
Her şey harika. Kış şöleninin resmen başladığını bir an önce görmek için can atıyorum.
Ama Elsa neden hala gelmedi?
Anna, bence kış şölenini başlatmak için o çanı çalmamız iyi olacak. Kalabalık çok hevesli görünüyor.
Aa, merhaba herkese. <laughs> Elsa gelmeden başlayamayacağız. Biraz zaman kazanmalıyız. Aklıma bir şey geldi.
Ben senden öndeyim Anna. Şarkı söyleyeceğim. <gasps> La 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 la.
Aa, olamaz. Çan! Kış şöleni başlamak üzere ama biz hala çok uzaktayız. Zamanında yetişmemiz imkansız.
Şölene öncülük etmek için anlatacağım efsanevi Nok hikayemi kim dinlemek ister?
Ben isterim. Lütfen.
Efsaneye göre Nok at şekli alan bir ruh. Efsanevi bir su ruhu. Bu Nok ya yardım ediyor ya da zarara neden oluyor. Kişilerin kalplerinin ya da niyetlerinin ne kadar saf ve temiz olduğuna bağlı olarak.
Düşün Elsa, düşün. Bu kalın kar bizi çok yavaşlatıyor. Keşke bir şeyimiz olsaydı. <gasps> Buldum.
Ama en önemlisi Nok'un her zaman sihirli bir planının olması.
Woohoo! Daha hızlı gitmemiz mümkün mü? Katılıyorum. Sıkı tutunun.
Ama Nok ne kadar uzağa gitmesi gerekirse gereksin, kaç tane güçle mücadele ederse etsin, her zaman çok muhteşem bir giriş yapar.
Affedersiniz Sayın Heybetli Kartopu Bey. Hızlı bir giriş yaptınız ama Anna hikayenin tam ortasındaydı. Evet Anna, noktan bahsediyordun. Oh.
Elsa gelebildin.
Anna, şöleni kaçırmadım, değil mi?
Hayır, tam zamanında geldin.
Harika, çünkü karede eksik olan tek bir şey var.
Efsanevi Nok. Çanı çalsan iyi olur. Bu defa resmi olarak.
Hadi birlikte çalalım.
Unutmayın, kış şöleni demek, kış mevsiminin bizlere sunduğu her şeyden zevk almak demektir.
Ve kış şölenini en somut biçimde değerlendiren kişi kış şöleni kupasının da sahibi olacak.
Gerçekten bugüne kadar gördüğüm en muhteşem kupa bu. Üstelik benim adımı söylüyor. Olaf, Olaf, Olaf.
Hadi kış şöleni başlasın.
İkramlar, güzel sıcak ikramlarımızdan alın. Dikkat etmem gereken o rampa neredeydi? Aa, oradaymış. Aa, ben iyiyim. İkram arabam nereye uçtu acaba? Oh! Kar topu!
Hadi paten kayalım. Antrenman yaptım. Aa, olamaz. Buz halkasını unuttuk.
Hiç sorun değil. Ablanın kim olduğunu unuttun mu? Hadi gidelim.
Vay canına, sayende çok daha iyi bir patenci oldum Elsa.
Seninle her şey her zaman daha eğlenceli.
Sarılıyor musun? Ben de sarılmak istiyorum. Oh! Ne? 1 puan mı? Bir dakika. Bunun çaresini biliyorum.
Kış şöleninin gerçek ruhunu somutlaştırdığı için
Ve çok leziz yiyecekler pişirdiği için.
kış şöleninin şampiyonu tabii ki Olaf!
<laughs> Vay canına, teşekkür edilecek çok kişi var. İki küçük kardeşime teşekkür ediyorum. Elsa'ya, Anna'ya, Sven'e, seni şirin rengeyi seni. Kristoff'a, gelebilmene çok sevindim. Kışa, yani genel anlamda. Kara, kar olmasa ben de olmazdım. Ama birini eksik bıraktım. Ve tabii abime.
Ne kadar güzel bir kış şöleni. Sen olmasan bunu yapamazdım.
Arendelle de sen olmasan bunu yapamazdı.
Oo, Olaf, yavaş ol.
Ve son.